Merhabalar, bu videomuzda size diş taşı temizliği ve diş beyazlatma hakkında bilgiler vereceğim. Dişlerimizi düzgün bir şekilde fırçalayamadığımız zaman dişlerimizin üzerinde bakteri plağı dediğimiz saydam, yapışkan bir tabaka oluşur. Bunların içinde de oldukça fazla patojen bakteriler vardır. Bu bakteri plağıyla tükrüğümüzdeki bazı mineraller birleşir ve diş taşlarına sebep olurlar. Diş taşları da dişlerimizin yüzeyine tamamen yapışır. Fırçayla mümkün değil onları uzaklaştıramayız. Mutlaka hekim kontrolünde diş taşı temizliği yapılması gerekir. Diş taşları kavitron ismini verdiğimiz bazı cihazlarla temizlenir. Kesici ve delici bir alet değildir. Ultrasonik titreşimlerle çalışırlar. Aynı zamanda ağzın içine su verir ve yıkarlar. Kavitron cihazıyla temizliğimizi bitirdikten sonra bazı kalan ince diş taşlarını da minik el aletleriyle kazıma suretiyle dişin yüzeyinden uzaklaştırırız. Bunları yaptıktan sonra da en son olarak düşük devirli cihazlara takılmış küçük yuvarlak fırçalarla dişin yüzeyini pürüzsüzleştiririz. Çay, kahve ve sigara lekelerini de dişlerin üzerinden uzaklaştırmak için hava, su ve tozu aynı anda püskürten bazı cihazlardan yardım alırız. Diş taşları dişimizin üzerinde pürüzlü bir yüzey oluşturduğundan maalesef ki dişlerimizi fırçalarken etkin bir temizleme yapamayız. Mutlaka bunların temizlenmesi gerekir. Ayrıca bu taşların üzerinde tekrar tekrar bakteri plağı oluştuğundan bu bakteriler maalesef ki diş etimizin oluklarına yerleşir ve diş eti hastalığı yapar. Bunları engellemek için oluşan diş taşlarını mutlaka ve mutlaka temizletmemiz gerekir. Diş taşı temizliği, diş taşının oluşum sıklığına bağlı olarak 6 ayda bir veya yılda bir kez rahatlıkla yapılabilir. Aslında bu işlemin sıklığı biraz da kişinin kendisine bağlıdır. Eğer kişi ağız hijyenine dikkat etmiyorsa, basit karbonhidratlı yiyecekleri çok fazla tüketiyorsa bu işlemi çok sık yaptırması gerekebilir. Daimi dişleri çıkmış ve üzerlerinde diş taşı birikmiş bütün bireylere diş taşı temizliği yapılabilir.
Diş beyazlatma bazı kimyasal ajanlar kullanılarak dişin renginin birkaç ton açılması işlemidir. Bunu biz iki şekilde yapıyoruz. Birincisi office bleaching dediğimiz klinik şartlarda yaptığımız diş beyazlatma. Bu beyazlatma esnasında hastamıza bir saatin içinde lazer ışığı tutarak diş tonunu birkaç tona kadar beyazlatabiliyoruz. Bir de home bleaching dediğimiz hastamızın kendisinin evde yaptığı beyazlatma sistemi var. Bunun için de hekimin baştan bir ölçü alması gerekir hastanın ağzından. O ölçüye göre şöyle şeffaf plaklar yaptırıyoruz ve hastamız kendisi evde akşamları şeffaf plağın içinde bu jeli sıkarak ağzına yerleştiriyor. 3-4 saat bununla zaman geçiriyor. 10 gün boyunca üst üste bunu uyguladığında yine dişlerinin tonu birkaç ton mutlaka açılacaktır. Diş beyazlatma büyüme gelişimini tamamlamış, hamilelik ve emzirme durumu olmayan bütün bireylere rahatlıkla uygulanır. Yalnız bu işlemden önce mutlaka hekimin çok iyi bir muayene yapması gerekir. Eğer hastamızda çürükler varsa, diş eti hastalığı varsa öncelikle bunların tedavi edilmesi gerekir. Aslında bu süre biraz kişiye de bağlıdır. Eğer kişi çok fazla sigara içmez, çay kahve tüketmezse uyguladığımız renk 6 ay ile 2 yıl arasında sabit kalır.